Değerli kardeşlerim, tekasür bataklığına batan ve sayıya takılıp kalan bazı hocalar rakip olarak gördükleri ehil alimleri saf dışı edebilmek için nice kötü kötü yollara başvurmuşlar. Mesela İmam Buhari'nin adını hepiniz duymuşsunuzdur. İmam Buhari ömrünün son dönemlerini zindanlarda ve sürgün hayatıyla geçirmiş. Sebebi ne biliyor musunuz? İran'ın Nisabur şehrine yerleşmiş. Orada hadis derslerine başlamış. İmamın geldiğini duyan insanlar en uzak diyarlardan gelip ona öğrenci olmaya başlamışlar. İmamın adı kısa süre içinde her tarafa yayılmış ve talebeleri her geçen gün artmaya başlamış. Yıllardır orada ders veren diğer hocalar bakmışlar ki kendi talebeleri de İmam Buhari'nin derslerine gitmeye başlamış. Bunu çekememişler, haset etmişler. Bu iş böyle olmaz demişler. Önce İmam Buhari'ye iftira atmışlar, sonra da devletin desteğini alarak İmam Buhari'yi sürgün ettirmişler. İmam Buhari yıllarca zindan hayatı yaşamış ve sürgünlerle ömrünün son dönemlerini geçirmek zorunda kalmış. Daha çok ünvan, daha çok alkış, daha çok iltifat, daha çok öğrenci diye bu girdaba kapılan alim denilen insanlar maalesef ehil alimleri de yok etmişler.